Eyzu billahi minne Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr Leyletul kadri hayrun min alf şehr tenzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri Selamun hiye hatta matlayli fecr Bismillahirrahmanirrahim. Ve asr asrı innel insane le fi husru illel lezine amenü ve minus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabrı. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yistifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin tekabbel minne ve şfi merizane ve rahm mevtane bi hürmetil Fatiha